Merhabalar. Yeni bir sütyen tanıtımında yine birlikteyiz. Mükemmel toparlayıcı. Hava alan sütyen. Gördüğünüz gibi bu boşluklardan göğüs hava alır. Terleme, kaşıntı, alerji kesinlikle. İç kısmı tamamen pamuktur. Askıları önden ayarlamalı. Daha rahat, daha kolay giyilir. Dört rengi mevcuttur. Beyaz, ten rengi, siyah ve vişne rengi. Evet, fiyat 39 TL. Yanlış duymadınız. Fiyat 39 TL. 3 sütyen aldığınızda sadece 100 TL ödeme yapacaksınız. Stoklar sınırlıdır. Kapıda ödeme mevcuttur. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Cevher İç Giyim'i takip ediniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.